Selamun Aleyküm. Bugün miladi 12 Mart 2022, Hicri 9 Şaban 1443 Cumartesi. Günün ayeti. Gerçekten ben tevbe eden, inanan, salih amellerde bulunup da sonra doğru yola erişen kimseyi şüphesiz bağışlayıcıyım. Günün hadisi. Müşriklere karşı mallarınızla, canlarınızla ve dillerinizle cihat edin. Tarihten haberdar olmak için tarihte bugün neler yaşandı hep birlikte bakalım. 1881 Tunus emperyalist Fransa tarafından işgal edildi. 1918 Moskova Rusya'nın başkenti oldu. St. Petersburg başkent statüsünü son 215 yıldır sürdürüyordu. 1921 Burdur Milletvekili Mehmet Akif Ersoy'un yazdığı İstiklal Marşı milletvekillerince ayakta dinlenildi ve mecliste milli marş olarak kabul edildi. 1921 Londra Konferansı sona erdi. İtilaf Devletleri barış önerdi. 1956 3 kadın milletvekili çarşafın yasaklanması için meclise bir kanun teklifi sundu. Bu, Türkiye'de laik elit kesimin sosyal psikolojisinin bir sonucudur. Laik zihniyetin dayatmacılığı yasakçılığa ve zorbalığa kadar varmıştır. 1971 TSK 12 Mart muhtırasını verdi. Muhtıra, Cumhurbaşkanına, Cumhuriyet Senatosu'na ve Meclis Başkanlığı'na verildi. Silahlı kuvvetlerin hükümeti ve parlamentoyu suçlayıcı bu muhtırasından sonra Başbakan Demirel istifa etti. 1985 Türkiye'nin Ottawa Büyükelçiliğine silahlı Ermeni milislerce saldırı düzenlendi. Bir Kanadalı polis öldü. Büyükelçi Coşkun Kırca yaralı olarak kurtuldu. 1993 Bombay'daki bombalı araba saldırısında 300 kişi öldü. 1999 Varşova Paktı'nın eski üyeleri Çek Cumhuriyeti, Macaristan ve Polonya NATO'ya katıldı. 2003 Sırbistan Başbakanı Zoran Dindiç Belgrad'da öldürüldü. 2009 Eski ABD Başkanı George Bush'a ayakkabı fırlatan Iraklı gazeteci Muntazar El-Zeydi'ye 3 yıl hapis verildi. 2010 Diyanet İşleri Başkanlığı Şafii ve Caferi ilmihallerini bastırdı. 2018 Nepal'in başkenti Katmandu'da Bangladeş'e ait yolcu uçağı düştü. 48 kişi hayatını kaybetti. 2020 Covid-19 pandemisi nedeniyle Türkiye'de yüz yüze eğitime ara verildi. Uzaktan eğitime geçildi.